Evet, değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Dün meclisimizden çok önemli bir çalışma geçti. altmış beş maddeden müteşekkil bir kanun tasarısı Plan Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. İnşallah önümüzdeki hafta da kuvvetle muhtemel genel kurulda görüşülecek ve sonrasında da kanunlaşma süreci tamamlanmış olacak. Yaptığımız çalışmalar çok hayatiydi. Uzun yıllara sari beklentilerin sonucuydu. Çok sayıda esnafımız, efendim çiftçimiz, ilgili kesimler, birimler istifade edecekler çıkan sonuçlardan. Basit usule tabi sekiz yüz elli bin esnaf, yani bir milyona yakın esnafımız kazançlarını artık gelir vergisinden müstesna tutacaklar. Beyanname verme yükümlülükleri kalmadı bunların. Bunlar hangi kesimler? Berberler, kuaförler, lastik tamircileri, taksiciler, dolmuşçular vesaire çok ciddi bir rahatlama yaşayacaklar bundan sonra. Bunun yanında özellikle basın mensuplarını da çok ilgilendiren bir düzenleme yapıldı. YouTuber'lar biliyorsunuz son yıllarda çok böyle efendim hayatın her sahasına sirayet eden bir kesim oldu. Onları biz teşvik de ediyoruz. Onlar hayata lezzet de katıyorlar. Hakikaten kaliteleriyle, nitelikleriyle hayatı renklendiriyorlar. Bunlar için de vergilendirmede çok ciddi kolaylıklar getirdik. Beyanname vermeyecekler. Kazançları altı yüz elli bin liraya kadarsa bunlar kaynağında stopaj yüzde on beş stopaj kesintisiyle vergilendirmiş olacaklar kazançlarını. Dolayısıyla çok rahat edecekler. Bir problem yaşamayacaklar. Malum dışarıda, özellikle başka ülkelerde, Avrupa'da filan ciddi vergiye tabi tutuluyor bunlar. Biz bunları K D V'den de istisna tuttuk. Kuvvetle muhtemel o kesimden bu yöndeki düzenlemelere efendim, e, rahatlamaya dönük bir memnuniyet çıkacaktır ortaya yere. Onu görüyoruz biz. Ayrıca arkadaşlar gelir vergisi için geçici vergi dönemi vardı. Dördüncü vergi dönemini, geçici vergi dönemini kaldırdık. Üç geçici vergi dönemi oldu. Bundan yaklaşık üç milyon yüz bin mükellefimiz istifade edecek. Yani bu saydıklarıma bakın, milyonlarca mükellef çok ciddi düzenlemelerden istifade ediyor. Mesela üç milyon çiftçimiz kendilerine bir takım desteklemeler yapılınca stopaj kesintisi uygulanıyordu. Bu stopaj kesintilerini artık yapmayacağız. Dolayısıyla o kesintiler de çiftçilerimizin gelir hanesine, kazanç hanesine kayıt olarak geçecek. Çiftçilerden de bu kesimden de büyük bir memnuniyet olduğunu duyuyoruz. Bize yönelmeleri söz konusu oluyor. Bir başkası arkadaşlar, Gelişen teknolojik şartlar önümüze başka kapılar, başka hacet kapıları açıyor. Mesela bunlardan bir tanesi dijital, dijital vergi efendim yapılanması. Daha doğrusu dijital vergi daireleri oluşturuyoruz. Ücretleri, ücretlerinden vergilendirme yapılanlar, efendim kira gelirleri için vergi ödeyenler bundan sonra vergi dairelerine gitmeyecekler. Ellerindeki cep telefonuyla bu düzenleme sonrası. Tabii ki düzenlemeden, kanuni düzenlemeden sonra mutlaka bir takım teknik altyapıya dönük çalışmalar da yapılacak. Onlar da bittikten sonra insanlar cep telefonlarından vergi dairelerine girecekler, ödemelerini yapacaklar. Hiçbir şekilde efendim fiili vergi dairesine gitme söz konusu olmayacak. Bir başkası arkadaşlar çok çok önemli bu. beş bin lirayı aşan usulsüzlükler için de artık usulsüzlükler ve özel usulsüzlükler için tarihiyat öncesi ve sonrası uzlaşma talebinde bulunulabilecek. Bu çok çok önemli. Ve uzlaşmalarda yüzde elliye kadar bir usulsüzlükler için, özel usulsüzlükler için yüzde elliye kadar bir indirim söz konusuydu. Şimdi yüzde yetmiş beşe kadar çıkardık biz bunu. Sahada, esnafımızda, çalışanlarda bir büyük ferahlama, bir büyük rahatlama gelecek inşallah. Yani cezalara dönük insanlar gelen cezayı bütünüyle karşılamak yerine bunlarla ilgili efendim bir takım taleplerde bulunacaklar. Uzlaşma talebi sonrasında bu cezalar çok çok aşağılara inecek. Dahası özel usulsüzlükler için arkadaşlar bu çok çok önemlidir. Daha önce yüzde elliye kadardı indirim oranı. Şimdi yüzde yetmiş beşe kadar indirim getirdik. Bu da bir büyük ferahlama, bir büyük rahatlamayı esnafımıza getirmiş olacak. Bir başkası arkadaşlar, vergi uyumlu mükellef tarifini de rahatlattık, genişlettik. Biliyorsunuz vergiye uyumlu mükelleflerin vergilerinden yüzde beş oranında bir indirim söz konusu. Bunlar için bazı şeyler vardı. Cezalar, cezaya muhatap olmuşsa, ceza kesinleşmemişse bile vergiye uyumlu mükellef statüsünde değerlendirilmiyordu mükellefler. Şimdi cezanın kesinleşmesi şartını getirdik. Ceza kesinleşmemişse, henüz daha yargı safhasında yahut işte o zincirin herhangi bir halkasındaysa o tamamlanmadan vergiye uyumlu mükellef efendim hüviyetini devam ettirecek. Bu da çok önemliydi. Artı on beş bin liraya kadar cezaya muhatapsa bir mükellef on beş bin liraya kadar Muhatapsa yine vergiye uyumlu mükellef olma şartını koruyor diye yeni bir düzenleme getirdik. Dolayısıyla altmış beş maddeden müteşekkil çok çok önemli reform niteliğinde değişiklikleri ortaya koyduk. İnşallah bunlarla beraber esnafımız önemli oranda rahatlayacak, huzur bulacak. Biz zaten öteden beri hep şunu söyledik. AK Parti iktidara geldiği günden bu yana, hatta hatta kurulduğu günden bu yana mesajımız şu: huzur enjekte edeceğiz. Toplumun her kesime, her kesimine huzur enjekte edeceğiz dedik ve bunu yapıyoruz. Şimdi şu pandemi şartlarında bir takım sıkıntılar haliyle ortaya yere çıkıyor. Bunları izale edebilmek için, bunları çok daha böyle insanların kolay göğüsleyebilmesi için kanuni düzenleme gerekiyorsa bunları yapacağız dedik, yapıyoruz. Şu altmış beş maddenin önemli bir kısmı hakikaten dediğim gibi reform niteliğindedir. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Arkadaşlar bugün yedi Ekim bir bayrak ismimiz var. Aziz Sancar malumunuz. Nobel Kimya Ödülü aldı biliyorsunuz. Bizim için çok çok değerli, çok çok önemli, çok saygıdeğer bir isim ve bir özel prototip, gençlerimiz için örnek bir isim. Dolayısıyla bugünden dolayı iki bin on beş yılında almıştı o ödülü. Bugünden dolayı kendisini tekraren şu meclis efendim basın toplantı salonunda tebrik ediyorum. Onunla iftihar ettiğimizin altını çiziyorum. Bizim için çok özeldir, çok örnektir ve milli bir duruşu olan isimdir, bir büyüğümüzdür. Gençlerimiz onu örnek alıyorlar. Şu anda efendim hangi saha, hangi sahaya gitseniz, hayatın hangi numunesine gitseniz Aziz Sancar'a dönük bir özel yürek efendim genişlemesi vardır. Kendisini çok değerli buluyoruz. Cenab-ı Hak uzun sıhhatli ömürler versin diyoruz. Bir özel not var kendisiyle ilgili. Onu okuyunca çok daha bir gurur duyduk. Bizim etnik kimliklere ait, efendim milliyet yapılanmalarına ait hiçbir ayrıcalık tanımamız söz konusu değildir. Burada ülkemizde yaşayan etnik kimliği ne olursa olsun herkesi Türk milletinin bir parçası olarak görüyoruz. Arap olsun, Arnavut olsun, Kürt olsun, Türk olsun hiç önemli değil. Türk milletinin bir parçasıdır. Aziz Sancar Bey'in ağabeyisi Tahir Sancar'ın bir ifadesi var. Kendilerinin Oğuz Türklerinin Hasi kolundan olduğunu ve Horasan'dan Mardin'e göçtüklerini söylüyor. Bu da bir hususiyet, bir özel nottur. Bunu da paylaşıyorum ben sizinle. Ve bugün bir de sevimsiz bir hal gelişti. Yıllar önce bin dokuz yüz seksen efendim yedi Ekim'inde yirmi iki yaşında genç bir insan pırıl pırıl İdam edildikten sonra suçsuz olduğu ortaya çıkan bir isim bugün idam edildi. <clears throat> Vefat yıl dönümü, ölüm yıl dönümü Mustafa Pehlivanoğlu. Allah gani gani rahmet eylesin. Malumunuz Sayın Cumhurbaşkanımız onun nişanlısına yazdığı, ailesine yazdığı mektubu okumuştu bir grup toplantısında. Ben de bugün vesilesiyle kendisine rahmet diliyorum ve altını çiziyorum arkadaşlar. Vesayet özlemi duyanlar lütfen hafızalarını tazelesinler. Yaşı genç olanlar mutlaka okusunlar, yaşananları bilsinler, görsünler, hatırlasınlar. En azından böyle yirmili yaşlardaki insanların nasıl bir günah üstelik, günahsız insanların nasıl canına kıyıldığını o dönemlerde bir daha fehmetsinler, akletsinler ve oralardansa ülkemizi çok daha mamur hale efendim getirebilmenin gayreti içerisinde olsunlar. Buna dönük beyin kompartmanlarını tezyin etsinler, süslesinler, düzeltsinler. Hususen üniversitelerde son zamanlarda hele hele Boğaziçi gibi çok böyle özel bir üniversitede gelişen rektörü bahane edip bir takım böyle terörize zemin oluşturma çabalarını burada kayda geçiyorum ki seksenli yıllarda bu genç insanları bu neviden zeminler alıp aramızdan götürdü. Yani terörize zeminler götürdü. Sonrasında da suçsuzluğu da ortaya çıktı. Ben sadece Mustafa Pehlivanoğlu için söylemiyorum. Bu ülkücüydü. Soldan devrimci diye tarif görenlerin içerisinde de bunlar yaşandı. Öyleyse oralara dönmememiz için mutlaka demokratik zeminde herkesin bir mücadele vermesi lazım. Bu mücadele de ülkemizin, milletimizin kalkınması yönünde olması lazım. Buna dönük efendim muasır milletler seviyesine, o seviyenin üzerine nasıl çıka- çıkabiliriz? Bunun gayretinde olmalıyız. İşte bu gayrette olanlardan birisi Aziz Sancar'dır. Bugün o yönüyle çok çok değerlidir ve bu ikisini mutlaka kıyaslayalım diye özellikle not düşüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sual varsa alıyorum.
Efendim, dün mecliste bir toplantı daha vardı. Parlamenter sistem üzerine muhalefet partileri bir araya geldi. Bununla ilgili de bir değerlendirme rica edelim. Sayın e, AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, parlamenter sistem çalışması siyasi irtica faaliyetidir şeklinde de bir açıklama yaptı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
<laughs> Yani grup başkan vekilimiz o kadar veciz ifade etmiş ki hakikaten siyasi irticadır, geriye dönüştür. Biz parlamenter sistemle neler yaşadığımızı gördük. bin dokuz yüz seksen ihtilali niye oldu arkadaşlar? Parlamenter sistemin açığından dolayı oldu. Bir cumhurbaşkanlığı düşünebiliyor musunuz? Aylarca şu parlamento seçemedi. O yüzden de vesayetçilere gün doğuyordu o durumlarda. Şimdi böyle bir arayış içerisindeler bazıları ama içeride, şurada, mecliste vazife yapanlar bindikleri dalı kesiyorlar.
Biz şunun peşindeyiz arkadaşlar. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olmasaydı bugün pandemiyle bu derece başarılı bir mücadele vermek mümkün olmazdı. Hep söyledik, altını çizdik. İstikrar o kadar değerli bir olgu ki elbette ki temsilde adalet çok çok değerli. Hem temsilde adaleti Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi çok daha berrak, çok daha net, billur bir biçimde ortaya koyuyor. Hem de istikrarlı bir zemin önümüze açtı. Bu yüzdendir ki şimdi bazı böyle geriye dönük özlem duyanlar tarif de yapamıyorlar. Tariflerinde de ben görüyorum bir mahcubiyet de içerisindeler. Güçlendirilmiş parlamenter sistem. Nedir bu güçlendirilmiş parlamenter sistem? Bir tane Allah aşkınıza söyleyen var mı? İçini dolduran var mı? Nedir bu güçlendirilmiş parlamenter sistem? Parlamenter sistemin tarifi orta yerde. Neyle güçlendireceksiniz siz bunu? Efendim Cumhurbaşkanlığı çok sembolik yapacağız. Öyle söyleniyor. Zaten sembolik bir pozisyonda değil miydi daha öncesinde? Bu ülke o sembolik Cumhurbaşkanı döneminde bin dokuz yüz seksen ihtilalini yaşamadı mı? Her defasında yirmi, yirmi sekiz Şubatları nasıl yaşadık biz arkadaşlar? Bunun özlemi mi duyuluyor? Bunlar herhalde yaşanıyor ve grup başkan vekilimiz hakikaten çok veciz ifade etmiş. Bu siyasi irtica. Bunun ötesinde bir laf söylemek de herhalde abesle iştigal olur. Evet, başka bir şey var mı? Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.